Diyorum.
Evet, bencilliğinden sadece bir tane içecek getirmiş olması. Neyse ben az önce kahve içmiştim, o yüzden herhalde bana yapmadı.
Bunu.
Ondan mı?
Aynen.
Ben içerdim yani. Şu an boş boş oturmaktansa.
Boş ver içmesen. İnsanlarımız yeter.
O sensin. Biri sensin, biri. Sen bence pembe ol ya. Bana şöyle yapalım.
Ne fark eder?
Senin üstün pembe ya. Bugün o bu da benim. Evet arkadaşlar bugün... Ya bugün demeyeyim, bayağıdır video çekmiyor.
Merhaba, evet biz geldik.
Arkadaşlar merhaba. Biz bayağıdır video çekmiyorduk. Yani neden böyle oldu gerçekten? Hani bayağı oldu ya.
<laughs> Şu ağlayacak gibisin.
Çok üzüldüm çünkü. Hani bir yerde motive kaybı mı oluyor desem ya da böyle
Çekemedik diyelim video yani, yoksa şöyle yani izlenmelerimiz biraz düştü ve bundan dolayı motivasyonumuz düştü ama aslında yani eğlence yani amaç. Bence eğleniyorduk çekerken de ya daha doğrusu şöyle bence koronadan dolayı dışarı bile çıkamıyoruz ki. Ne çekeceğiz yani? Yani biz genelde geziyoruz ya, gezen insanız. <laughs> Değil mi?
şöyle de bir şey var. Biz çok yer değiştiriyoruz yani en son mesela Aydın'daydık, şu an Tavşanlı'ya geldik falan. Bunlar bizi biraz etkiledi. Yani ortam, kamera açısı, çok kamera açısı falan.
<laughs> Orada değil mi? Orada bir açımız vardı. Buraya geldi. Şimdi farklı yeni bir açı yaptık ilk defa. Çünkü hiç burada çekmemiştik normalde içinde.
Aynen ilk kez yani bayağıdır çekmiyoruz, o yüzden olabilir.
Aydın'da çekmiştik ama. Yani neden video çekemedik kısaca.
Mesela en son ne çekmiştik hatırlıyor musun?
O kadar da olmadı. Datça'yı editledik, en son koyduk da. Çektiğimiz İstanbul.
Şimdi şöyle bir şey, en son Datça videomuzu attık. Böyle artık atmak olsun diye attık. Şey olmadı, hoşumuza gitmedi aslında. Diğer videolarımızı tekrar tekrar izleyebiliyoruz ama o videoyu gerçekten tekrar tekrar izleyemedik. Biraz sıkıcı olmuş. Aslında güzel ama editini yapamamışız. Karıştı falan. Güzel bir videoydu. Öyle oldu. Ondan sonra da çok ödevlerimiz falan oldu. Okullar başladı biliyorsunuz. Biz bir İstanbul'a gittik geldik. Onu çektik. Onu hala atamadık. Ben bugün anca editini bitirebildim mesela. Ya kötü yani. Böyle de önünde bir süren var ve sen kaç aydır hiçbir şey yapmıyorsun. Üzüldük yani bayağı. Dedik artık bir yerden başlayalım. Her hafta düzenli video atalım en azından. Hani izlenirse de olur, izlenmezse de eğlencesini atmış gibi oluruz yani, öyle olsun. Siz de tabii ki de yardımcı olursanız bu konuda tanıdıklarınıza falan atarsanız, abone olurlarsa, videolarımızı izlerlerse çok seviniriz.
Çok iyi olur.
Çünkü bunlar da gerçekten motive kaybı çok fazla oluyor. Haklısınız aslında, hani bir konu üzerinde değiliz ama inşallah ileride böyle daha İstanbul'da falan olsak en azından çekecek yine bir şeyler bulabiliriz ama evde de çok bir şey bulamıyoruz açıkçası. O yüzden kusurunuza bakmayın. Böyle oldu yani, sen istersen biraz anlat.
Evet, korona olduk mu? Olmadık. Ama yine de böyle bir motive olup çıkamadık. Zaten dersler başlayınca insan bir afallıyor. Online olması, ben seviyorum online olmasını ama yoğunluğu bu dönem daha arttı böyle. Hani geçen dönem yine daha iyiydi. Ama bu dönem online diye biraz daha yüklenme var maalesef ki. Ondan dolayı yordu bizi. Özellikle vize haftasında zaten çekemedik. Tabii o bahane değil çünkü ondan önce çekmedik de. Ama vize haftası olduğu için araya da 2 hafta, 3 hafta online girdi falan. Şimdi finallere kadar inşallah düzgün çekeriz. Finallerde yine ara versek de oradaki videoları da tamamlarız.
Da hallederiz inşallah diye düşünüyoruz yani. Ama korona olmadık çok şükür daha. Ve olmayalım inşallah, hiç kimse de olmasın.
İnşallah herkes
Çünkü zor bir süreç yani, öyle duyduklarımıza göre de öyle. Yani ailemiz okula gitti geldi falan filan, olur muyuz diye de korktuk, korkmadık değil. Hani çocukların anneleri babaları falan da olanlar oldu. Karantinaya girenler oldu. Filyasyon ekibi aynı zamanda ailem. Yani devamlı hani iç içeyiz aslında ama çok şükür yani öyle çok aşırı bir yakınımızdan duymadık ama tabii duyduklarımız var. Allah rahmet eylesin diyelim. O şekilde yani inşallah devam edeceğiz.
İnşallah. Bu ne?
Şunun şeylerini kopar mısın?
Neyin?
Ve sizi yine arkadaşlarımızla tanıştıralım.
Tanıştırdık ya.
Adıları yok. Şu adı ne seninki?
Büşra.
Ne?
<laughs> Çok yaratıcı.
Çok yaratıcı. Büşra ve Betül olsun yaratıcılarımız. Yani o şekilde. Size de korona olanlar vardır. Yakınları olanlar vardır. Umarım iyileşirler. Ya, karantina süreci zor bir süreç. Şu anda hatta biz sokağa çıkma yasağındayız. Yani hep, hep, hep bir Türkiye olarak sokağa çıkma yasağındayız. Tabii ders çalışıyoruz yani zaten normalde de çok çıkmadığımızdan hani çok fazla daha dışarıda insanlar var ben ne bulayım dediğim falan olmuyor. Benim olmadı yani. Çünkü ders çalışıyorum, sağ olsun dersler hiç beni yalnız bırakmıyor. <laughs> Her şeyde yanımdalar. Her şeyde beni yoruyorlar. Onun stresi ayrı oluyor. Bilmiyorum ben. Tabii o konuda da ayrı dertliyim. Onu da ayrı <laughs> konuşalım. O konuda derdim büyük.
Şu anda zamanımızı ders çalışarak, ödevlerimizi yaparak geçiriyoruz. Zaten gerçekten zaman geçiyor yani. Nasıl geçmiyor desek de hemen geçiveriyor. Bir mutfağa giriyorsun, ev işleri yapıyorsun, bitiyor. Garip ya.
Yani akşam zaten çok erken oluyor. Ben seviyorum gerçi akşamların uzun olmasını ama öğle namazı geliyor. Hadi öğle yıkıl, hadi ikindi yıkıl. Bitti yani, ben anlamadım. O süreçten sonra yemeği hazırla, yemeğini ye. Yine akşam kıl falan. O süreç çok hızlı geçiyor. Ama güzel yani bence. Hani zaten insanoğlu yiyor, içiyor, çalışıyor bilmem ne yani. Yemek içmek en sevdiğim şey. <laughs> Yiyip içtiğim sürece mutluyum. Güzel oluyor yani, ben seviyorum böyle. Özellikle o 5'ten sonra yemek hazırlama modunu <laughs> bayılıyorum ben.
Aynen.
Bir de televizyonda güzel program varsa onunla birlikte yemek hazırlamak çok hoşuma gidiyor. Yani bu süreçte yemek de yaptık bayağı bir ama doğru düzgün çekemedik de, değil mi? Yani bir tane pizza videomuz vardı. O silindiği için hala yüreğimiz buruk olduğundan çok modumuz düştü. Onun çekimi nasıl giderdi? 45 dakikalık video gitti yani. O çok üzücü oldu. Modumuz falan sıfır.
Hiçbir şey çekesimiz gelmiyor.
Arada reels çekiyoruz değil ama.
Yani Instagram üzerinden eğer takip etmek isterseniz, bakmak isterseniz hesaplarımızı koyarız.
Hı hı.
Oradan yani izleyebilirsiniz.
Reels'ler bence güzel. Daha fazla gezdiğimiz yer olsa İstanbul Reels'i var bir tane. İstanbul Reels'i gibi Reels'ler devam ettirmek istiyoruz onunla ilgili. İşte biraz daha ortalık durulsa falan gezeriz yine inşallah. Bir şey olmaz. En azından böyle küçük küçük kesitlerle bütün bir şehri gezmiş oluyorsun. Benim çok hoşuma gitti yani onu yapmak bir fikirdi.
Ve güzel yaptı Büşra da.
Aynen. Instagram'da güzel oldu.
Hoşuma gitti. Büşra da attı. Beğenildi bence. Devamında da gelecek diye düşünüyorum. Reels'te.
Bundan sonra ne tür videolar çekelim? Ne yapabiliriz mesela kanalımız için? Bunlar için öneride bulunursanız çok seviniriz. Çünkü biz çok eğleniyoruz video çekerken. Gerçekten editlerken ayrı güzel oluyor. Video çekerken ayrı güzel oluyor. Tamam şu an çok çekemiyoruz ve yani biliyorsunuz ki ne çekiyorsunuz falan ama yani inşallah ileride daha iyilerini yapmayı düşünüyoruz. Burada hani aile evinde olduğumuz için biraz daha şey oluyor. Ne kadar aile evin olsa da herhalde sanırım kendi evini tutması hiçbir zaman. Kendi evimizde inşallah daha rahat olur, daha rahat bir şeyler çekebiliriz diye umuyorum. Güzel videolar sizi bekliyor. Lütfen takip edin kanalımızı.
Abone olun.
Abone olun, oldurtun. <laughs> Şu 2-3 aya kadar 1000 abone olmayı <laughs> umuyoruz inşallah.
Yani evet. Aynen, inşallah oluruz artık.
Motivemiz de artar diye umuyorum.
O motivasyonla da bir gazla devam ederiz diye düşünüyorum ben de.
Aynen. Bu kadardı bu videomuz.
Aynen. Teşekkür ederiz bir sonrakinde.
Lütfen videolarımızı izleyin tekrardan. Bundan sonra düzenli atacağız inşallah. Sorun olmazsa. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Desteklerinizi bekliyoruz.